Kış bir geldi, pir geldi. Türkiye'nin bağlantı yolu Bolu'da ulaşım tamamen durdu. Kış lastiği takmayanlar yollarda zor anlar yaşadı. Bursa, Yalova, Kastamonu, Bartın ve Konya'da da durum çok farklı değildi. Adana'da ise tipi nedeniyle devrilen minibüsteki on iki maden işçisi mahsur kaldı.
Burası Ankara'yı Bolu ve İstanbul'a bağlayan Anadolu Otoyolu. Yoğun kar yağışı var. Araçlar ilerleyemiyor. Ulaşım tamamen durmuş. Meteorolojinin uyarısının ardından soğuk hava ve kar etkisini göstermeye başladı. En kilit noktalardan biri Bolu'ydu. Akşam saatlerinde etkisini gösteren kar yağışı kazalara neden oldu. Yolda kalan tırlarda cabasıydı. Kilometrelerce araç kuyruğu oluştu.
Ankara-Bolu arası yol kapalı. Yaklaşık bir buçuk saatten beri yoldayız.
Kış lastiği takmayan ve zincirsiz yola çıkan sürücüler kara hazırlıksız yakalandı. Kırşehirspor taraftarı yirmi kişi de Bolu Dağı'nda mahsur kaldı.
Allah'a şükürler olsun. Bolu Dağı'nda mahsur kaldık. Araçları görüyorsunuz. Evet, Kırşehirspor taraftarları bu karın mutluluğunu yaşıyorlar.
Sabah da manzara farklı değildi. Anadolu Otoyolu Ankara yönünde ulaşım Abant Kavşağı'ndan itibaren kapandı. Ve dün akşam Bursa.
Uludağ Milli Park girişi arkadaşlar bu şekilde, zincirsiz yukarı salmıyorlar.
İnegöl ilçesinde sürücüler saatlerce mahsur kaldı. Esaret kar küreme araçlarının gelmesiyle bitti. Yalova Süpürgelik mevkiinde yoğun kar yüzünden elektrik direğinin kopan kablosu yola düştü.
Sağdan. Sağdan geç.
Adana'da on iki maden işçisi kar ve tipi sebebiyle şarampole düşen minibüste mahsur kaldı.
Kar ve tipi var. Servis yoldan çıktı. Şu an burada mahsur kaldık. Herkes içeride titriyor. Burada donup öleceğiz.
on iki madenci donmaktan iş makinesi yardımıyla kurtarıldı. Çalışma dört saat sürdü.
Da kurtarıldık. Evimize geldik. Şu an durumu görüyorsunuz. Burası da çok kötü bir durumda.
Feke ilçesinde mahsur kalan ikisi çocuk, beş kişilik aileyi belediye ekipleri kurtardı.
Kar, Karabük'te de etkisini artırdı. Karabük-Ankara Karayolu ulaşıma kapandı. Sürücüler uzun süre bölgede mahsur kaldı.
Gişelerden sonra mahsur kaldık. Tüm araçlar bu şekilde. İki saati geçkin süredir e, yolda kaldık.
Bartın'da mahsur kalanlar yolda müzik açıp oynadı.
Yolda kalan araçlarımız şu anda eğlenceye başladı bile.
Konya'da kar gören bazı sürücüler tüm olumsuzlukları unuttu.
Çok güzel yani hava. on numara. on numara. Lastiklerimiz yok.
Yunak ilçesinde yirmi yedi kişi karayolunda mahsur kaldı.
Yaklaşık yirmi vatandaşımız mahsur kaldı. Peyderpey onları kurtarıyoruz.
Kastamonu Ilgaz Dağı'nda da sürücüler yoğun kar yağışına hazırlıksız yakalandı. Kış lastiği olmayan özellikle de tırlar yolda kaldı.
Ilgaz Dağı kar tipiden dolayı kapandı. Tırlar böyle peş peşe. Tırların ortasındayız.
Birçok kent kar yağışının etkisi altındaydı. Karı fırsat bilenler soluğu Manisa Spildağ Milli Parkı'nda aldı. Piknik yapıp kar topu oynadı.
Çok güzel, efsane bir e, görüntü.
Düzce'nin bin beş yüz rakımlı Sinekli Yaylası'nda kar kalınlığı yer yer bir metreyi geçti.